Bu ses nereden geliyor ya? Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba. Hadi gelin.
Bu sesler ne ya? Gidip bir içeriye bakayım bari. Çok uykum var. Abla, bunlar kim?
Arkadaşlarım geldi. Çabuk kolonya getir.
Tamam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk canım.
Her zaman kolay kolay ya. Her zaman. Bir uyumadınız ki sabah sabah cart curt cart curt. Şimdi nereden bulacağım ben bu kolonyayı? Hı? Ah, burada. Ah, git git ya, bu da hep düşüp gidiyor ya. Üf. Kolonya isteyen var mı? Söyle.
Evet Pukicim. Gelebilirsin. Ben istiyorum birazcık.
Hı, buyurun.
Ben de alayım.
Teşekkür ederim Pinkicim.
Rica ederim. Düşürmeseydin çok iyi olurdu. Buyurun, alabilirsiniz siz de.
Teşekkürler. Ne olmuş sana?
Of, burası da çok sıkıcı. Ne yapsam acaba, bir bahane bulup ay ben de bunu mu desem? Burası çok kalabalık. Hiçbir şeyle konuşmuyorlar. Abla.
Ne oldu?
Ben çok sıkıldım. Gidebilir miyim?
Nereye?
Odama.
Bağırmasana. Özür dilerim. Git.
5 dakika. Ya niye? Gitsin çocuk, ne olacak? Heh, al işte mi? Çok.
Ben zaten git diyorum ya.
Hı, tamam. Benim çok uykum geldi. Gidiyorum. Size hoşça kalın eğer görmezsem. Of, çok sıkıldım. Bari bahçeye gideyim. Burada benim bir tane pisim vardı. Nerede acaba? Şu tarafa doğru gideyim bari. <gasps> Burada. O pisicik. Aa, çok tatlısın. Aa, niye? <laughs> Oyun istiyorsun galiba. Hadi gel gidelim. <laughs> Gıdıklıyorsun. Ha, hadi gel gidelim o zaman. Of, yoruldum. Hadi gidelim.
Videonun burasına kadar geleceksiniz. Bu yerde ölü sinek için bir like'ınızı alırım. Bu gariban sinek bir like bekliyor.
Nereye gidiyorsun küçük kedicik? Aa, nereye geldik biz böyle? Ha?
Bunu çekelim.
Panda.
Aa, nereye gidiyorsun minik kedicik? Tamam, ben artık pandayla takılırım. Hop. Hadi gidelim. <laughs> Vay, burası çok korkunç. Hey, senin tanıdığın bir çocuk var mı? Ben burada kayboldum galiba. Minik kediciğin peşine takıldım. Ablam nerede bilmiyorum. <laughs> Ne?
Üçüncü yer var ya şurası işte. Görmüyor musun, kör müsün?
Sen nereden çıktın?
Ben çıkış yolunu orada bulmuştum. Orada daha güzel hayvanlar var. Bundan ne kadar var biliyor musun sen?
Biraz bu işin içinde bir şey var ama çözemedim.
Dur dur.
Neyse, sana inandım. Gideceğim.
Daha güzel hayvanlar var orada. Git hadi git.
Niye bu kadar zorluyorsun? Sakin ol. Gideceğim.
İyiliğim için. Git. Git.
Burası neresi? Ya çocuk bana yalan mı söyledi? Burada çıkış falan yok. Neyse, yürümeye devam edeyim.
Şu an bu.
<laughs> Kaçmam lazım.
Bir dakika. Kovala.
Gelme, peşimden gelme.
Puki canım kardeşim neredesin? Of, neden böyle şeyler geldi başıma ya? Ah, polis nerede kaldı?
Hadi arabaya binin.
Heh.
Hadi.
Şükürler olsun. Canım kardeşim benim.
Ha, bunlar da kim? Siz kimsiniz böyle?
Allah.
Ha, siz beni kurtarmaya mı geldiniz polis bey?
Evet.
Allah.
Evet.
Annen arabanın içinde.
Annem. O benim ablam salak.
Ay abla.
Hı.
Arabanın
Şimdi al.
Özür dilerim polis bey, çok özür dilerim.
He.
Ablam nerede? <laughs> Ben ablamı çok özledim.
Ablan arabanın içinde.
İçeride gel. Puki canım kardeşim.
Abla.
Nerelerdeydin sen?
Abla.
Dırıdın. Dırı dırı dırıdın. Dın. Son.